Ben Vanhoria, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Saintfour Gölgeleri hikayemizin üçüncü sezon üçüncü bölümünü hep birlikte oynayacağız. Başlayalım hemen. Hayatın asla eskisi gibi olmayacak. Buna hazır mısın? Evet. Böyle iyi herhalde. Bir de bir su içeyim başlamadan. Evet. Bölüm üç. Bordo renginde akşam yemeği. Ay bu bölüm çok iyi. Hazır mısınız? Evet. Bekleyin, rahat edemedim. Hem başlıyoruz. Hayır. Derek kızağı itti ve arkadaşlar çığlık atarak aşağı doğru hızla kaydı. Bobby Candy'den bile daha fazla bağırıyordu. Şimdi sıra bizde. Michael atla. Biraz geri çekildin ve yanına oturmasına müsaade ettin. Michael seni sıkıca tuttu. Seni tutuyorum. Eli göğsüne değdi ama sen onu beline indirdin. Böyle daha güvenli. Ama o kadar zevkli değil. Şaka olarak onu hafifçe tekmeledin. Bas! Kar yüzünden kirpiklerin ısınıp birbirine yapıştı. Burnun ve yanakların kıpkırmızı oldu ve uyuşmuş gibiydi. Zevkten dört köşe olup buz gibi havayı içine çektin ve gülerek öksürmeye başladın. Herkes aşağıdaydı. Üstündeki karı silkiyor, kendine geliyorlardı. Çok eğleniyormuşsun gibi yaptın ama korku içinde bir yerdeydi yine de. O notun saçma bir yanlış anlaşılma olduğuna kendini ikna etmiştin neredeyse. Ama kafanda sürekli yardım et, yardım et, yardım et diyen ses vardı. Bu hüzünlü düşünceleri kendi böldü. Neyse, benim artık gitmem lazım. Sarah, maskeli adamın gösterisine gideceğimizi unutmadın değil mi? Gelmezsen bozulurum. Ah tamam. Harika. Biz de eve gidiyoruz değil mi? Michael seni kucağına aldı. Tabii prenses. Hadi gidin çifte kumrular. Biz Derek ile biraz daha kayarız. Aynen. Derek. Michael seni yere indirmeden yürümeye devam etti. Kes şunu. Hayır. Michael, tepinmeye devam et, seni taşımasına izin ver. Ee, izin verelim ya. Bir şey olmaz. Nasıl istersen. Öyle rahat ediyorsan. Kendini tamamen bırakıp Michael'ın yorulmasını bekledin. Ama o gayet rahat bir şekilde yürümeye devam etti. Sen iyi yemek yiyor musun? Ne kadar da hafifsin. Yok, sen güçlüsün aslında. Bu iltifatı bir kenara yazdım. <laughs> Sonunda seni yere indirdi.
Bana uğrar mısın? Bilmem, geç kalmak istemiyorum. Şerif yüzünden mi? Evet, soru sorması için sebep vermek istemiyorum. Michael sinirli bir hareketle kafasını çevirdi ve odaklanmaya çalıştı. Derek ile aynı evde yaşaman hiç hoşuma gitmiyor. Neden? Ya bu ezik sana bir şey yapmaya kalkarsa? O benim arkadaşım. Sözlerine dikkat et. Sadece endişeleniyorum. Gerek yok. Hem nerede kalmamı önerirsin? Kendi evimde tek başıma mı? Hayır, bende. Michael. Neyse, anladım. Konuyu kapattık. Gerçekten de şimdilik Bay Nixon'ın yanında kalmam iyi olmuş. Michael seninle aynı fikirde olmadığını belli edercesine yine sinirli sinirli kafasını salladı ama bir şey demedi. Ellerini tuttu. Üşümüşsün. Seni geçireyim. Ama sen onun hüzünlü yüzüne bakınca gitmekten vazgeçtin. Michael, sana çok ihtiyacım var. Benim de sana. Bugünü beraber geçirelim. Ben kendim giderim, merak etme. E, bugünü beraber geçirelim. Michael ile ilişkiniz düzeldi. Peki. Şerif beklesin, bir şey olmaz. Michael'ın dudakları titredi ama gülümsemesini bastırdı. Bu doğru bir karar mı bilemiyorum ama. Şakadan omzuna vurdun. O da aynı şekilde şakadan acı çekiyormuş gibi yaptı. Neyse, hadi çabuk eve girelim. Şu tatlı burnun soğuktan kızarmadan. Hafifçe burnuna dokundu. Montlarınızı girişte attınız ve hızlıca yukarı çıktınız. Michael yastıkları düzeltip dağılmış kıyafetleri topladı. Atla hadi, titriyorsun. Yatağa uzandın. Michael da üstünü yorganla örttü. Gidip bize çay yapacağım. Teşekkür ederim. Seni alnından öptü ve mutfağa indi. On dakika sonra elinde iki bardak ile geri döndü. Tut bakalım. Sıcakmış. Ne bekliyorsun? Ne bekliyorsun? Çay diyor çocuk. Rahat bir şekilde oturup çayını içmeye başladın. Bardak üşümüş parmaklarını ısıttı. Sıcak çay ise içine. Titremen yavaş yavaş geçti. Çekilsene biraz. Michael da yorganın altına girdi. Birbirinize sokuldunuz. Elleri kalçana değince kalbin deli gibi çarpmaya başladı. Ellerini beline götür, Michael'a biraz daha sokul. E, bundan sonrasını okumuyorum arkadaşlar. E, siz devam edin. <laughs> Evet. <laughs> Sonunda yatağa uzandığınızda her mutlu insan gibi hemen uykuya daldınız. Eve döndüğünde Bay Nixon çoktan çalışma odasındaydı. Yavaşça kapısını çaldın. Girin. Masadaki belgeleri inceliyordu. Her şey yolunda mı? Evet, sadece sizinle konuşmak istedim. Bu konuyu aklına getirmemeye çalışsan da endişe tekrar içini sardı. Dün bir şey buldum. Cebinden not çıkarıp Şerif'e uzattın. İşte. Şerif nota birkaç saniye baktıktan sonra durdu. Sordu. Yardım et. Annemin yazısı. Bay Nixon'ın yüzü taş kesildi. Her şeyi sırayla anlat. Anlatacak pek bir şey yok. O gün olan biten her şeyi anlattın. Şerif sana bakmıyordu ama dikkatlice dinliyordu. Gözlerini tek cümlesi olan kağıt parçasından ayırmıyordu. Sonra başını salladı. Bunu bana gösterdiğin için teşekkür ederim. En önemlisi canını sıkma, tamam mı? Annenle en azından telefonda konuşabileceğimiz numarayı bulmaya çalışacağım. Peki babam? O annemle konuşmuş. Öyle ama annen onu daha daha Saintford'dayken bir telefon kulübesinden aramıştı. Şu an şehirde bile olmayabilir. Şehir dışına hiç çıktıysa tabii. Kendi kendini doldurma, ben bu işi çözerim. Diğer durumlarda bir şey yapmadığını hatırlat, ona güven ve teşekkür et. E, bunu söyleyesim var ama söylemeyeceğim. Cesaret puanı veriyor. O yüzden bunu söyleyeceğiz. Sadece rica ediyorum size, gecikmeyin. İçimde kötü bir his var. Bu hisle uyuyor, bu hisle uyanıyorum ve ancak gün ışığındayken korkularımın temelsiz olduğunu düşünebiliyorum. Ama ne olur yalvarırım annemi bulun. Onun iyi olduğunu bilmem lazım. Onun iyi olduğuna eminim. Yine de onu buluruz, merak etme. Sana söz veriyorum. Teşekkür ederim.
Bay Nixon'ın çalışma odasından biraz da olsa rahatlamış bir şekilde çıktın ama aynı anda anneni kurtarman gerektiğini düşünmeyi bırakmadın. Ama onu neyden kurtarmalıyım veya kimden? Buradan. <laughs> Kendi ile annesi de çıkışta bekliyorlardı. Pis, pasaklı, psikolojik olarak dengesiz oldukları yüzlerinden belli. Onlara sağ solu belli olmaz. Anne, öyle söyleme. Bu işin içinde senin de elin var. Bu benim iş, bu benim için iş sadece. Onların iğrenç maymunluklarını izlemek zorunda değilim. Anne. Yanlarına gittin. Ah Sarah, kızım seni de bu ucubelerin gösterisine gelmen için zorladı. Onun gibi bir şey. Kendi surat yaptı. Neyse madem geldik, yerimize geçelim mi? Kendini sizi ikna etme çabalarına rağmen en son sıraya oturdunuz. Kalabalığın sesi gittikçe azaldı ama oluşan sessizliği kısa süre içinde sirk müziği böldü. Ardından sahneye Siyam ikizleri çıktı. Bizi özlediniz mi? Birbirinin sesini bastırmaya çalışarak şarkı söylemeye ve beceriksizce dans etmeye başladılar. Sonra sahneye seyircilere hoşnutsuz bakış atan küçük canavar çıktı. Eğleniyor musunuz? Peki size bu ikisinin içindeki acıyı bu şekilde ifade etmeye çalıştıklarını söylesem? Şu şekilde. Ellerini ağzına soktuğunda gözleri pörtledi. Seyirci kahkaha attı. Bunun nesi komik? Çok itici ya. Ay. Hmm. Bu da gülüyor. Bayan Nielsen bile kendini tutamayıp gülümsedi. Rahatsız oldum. Kal ve sonuna kadar izle, dışarı çık. Ben bunu ilk oynadığımda bu hikayeyi şey dışarı çıkmıştım. Yani içimdeki şeytanı beslemiyordum. Tabii o zamanlar e, maskeli adamla birlikte olmak için içimizdeki şeytanı beslememiz gerektiğini bilmiyordum. Sonradan öğrendim işte, artık içimdeki şeytanı beslemeye başlamıştım. Mecbur kal ve sonuna kadar izle diyeceğiz. Ne kadar iğrensem de. Küçük canavar perde arkasına girip koltuğun altına Bay Eric'i getirdi. Hav hav. Yavaş ol Bay Eric. Misafirlerimizi korkutmak istemezsin değil mi? Onları kemirmek istiyorum. <laughs> Allah'ım ya. Iy. Hav. Küçük canavar onu yere bıraktı ve Bay Eric havlamayı kesmeden sahnenin kenarına kadar emikledi. <laughs> Emikledi ne ya? Oradan da aşağı düşüp seyircilerin ayaklarının dibine yuvarlandı. Şaşkın çığlıklarla beraber kahkaha sesleri de geldi. Onun önünüzde böyle sürünmesinden zevk alıyor musunuz? İkizler bu dediklerini takdir edercesine tatlı tatlı gülümsediler. Hav hav!
İnsanlar ayaklarından ısırmaya başladı. Ay! Tekmeleyin onu, usandırın şu iti. Birileri Bay Eric'e gerçekten de tekme atıp kendini uzaklaştırdı. Bay Eric surat yapıp sahneye doğru yuvarlanınca seyirciler ıslık çalıp alkış tuttu. Bunun nesi alkışlanacak bir şey anlamadım. Bu sefer gösterinin sonunda maskeli adamın yerine Josie konuştu. Bayan Nielsen ayağa kalktı. Neyse, sirkin sahibiyle bir merhabalaşmak lazım. Ne dersiniz? Olur. Hmm. Sarah da ister. Seni kolundan tutup göz kırptı. İstemeye istemeye peşin, peşlerinden gittin. Yalnız kalbin nedense deli gibi çarpmaya başladı. Avuçlarının içi terledi. Bu maskeli adam beni çok huzursuz ediyor. Onu hiç göresim yok. Hadi oradan. Perdenin arkasına geçtiniz. Maskeli adam sırtını size dönmüş aynaya bakıyordu. Elinde maske vardı. Arkasından gelen adım seslerini duyunca maskeyi hızlıca takıp size döndü. Bayan Nielsen, bu ne şeref. Özel bir anına tanık olmamışsınız gibi ifadesiz bir ses tonuyla konuşuyordu. Şehrimizi nasıl bulduğunuzu merak ettim. Oo, Saintfour, ucubeleri her zaman seven bir yer olmuştur. Bayan Nielsen gergin gergin gülümsedi. Kendi, Sarah, sizi gördüğüme sevindim. Merhaba. Akşam yemeğine katılmak ister misiniz? Açıkçası tek başıma yemek yemekten sıkıldım. Tek başına mı? Ya ucubeleri? Korkarım biraz işimiz var. Davet ettiğiniz için teşekkür ederim. Ama hadi gidelim Kendi. Peki, geldiğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Kendi ile annesinin peşinden gidecektin ama maskeli adam seni durdurdu. Belki siz kalırsınız. Ay kalırım tabii ki hayatım. <laughs> Ay sinirim bozuldu yemin ederim. Ay özür dilerim ama rica ediyorum beni kırmayın. Sarah geliyor musun? Merak etme sevgili Kendi. Arkadaşına göz kulak olurum. Ya peki. Ay kıskandı. Seni kolundan tutup bir yere götürdü. Dikkatini çeken ilk şey odanın gotik tarzında olması ve her yerde mumların olması oldu. Burası bir sirkin odasına hiç benzemiyordu. Masaya geçmek, masaya geçmeden önce yapmak istediğim ufak bir şey var. Bu elbise uzun zamandır bende ama benim ucubelerim onu giyemez tabii. Sizin üzerinizde nasıl duracağını görmeme izin verin. Elbiseyi askıdan alıp sana doğru uzattı. Bu biraz tuhaf olur. Bu küçük kaprisime mazur görün. Ve tekrar elbiseyi uzattı. Elbiseyi tereddüt içinde aldın ve perdenin arkasına geçtin.
Akşam yemeği elbisesi çok hoş. İyi diyelim. Harika görünüyorsunuz. Oturun lütfen. Saçlarımız da falan çok uyumlu oldu elbiseye. Maskeli adam oturman için sandalyeyi çekti. Sen oturunca sandalyeyi zarif bir şekilde masaya yaklaştırdı. Karşına oturup çeşitli yiyeceklerle dolu masayı gösterdi. Buyurun. Ne yemek isterdin? Gördüklerin seni son derece rahatsız etti. Midem bulandı. İğrenç bir şey, lezzetli görünen. Bunu yiyince ben bunu ilk oynadığımda bunu seçmiştim. Lezzetli görünüyor diye ama e, eksi bir neydi buradaki ismi? İzlenim. Eksi bir izlenim alıyorduk. Ama doğrusu bu. O yüzden bu duyacağız. Bir de içimizdeki şeytanı da besliyor bu. Şu olabilir. Maskeli adam şaşkın bir harekette kafasını salladı. Güzel bir seçim. Beklemiyordum. İğrenmene rağmen yemeğin tadına baktın. Evet. Ve şaşırarak yemeğin çok lezzetli olduğunu anladın. Hmm? Beğeneceğinden emindim. Maskeli adam yavaşça yemeye başlayıp her bir lokmanın ardından bir yudum şarap alıyordu. Onun bakışı altında çok huzursuzdun. Rahat ol Sara. Bu kadar endişelenmene gerek yok. Bir saniye arkadaşlar, hemen geliyorum. Arkadaşlar geldim, devam ediyorum. Kendin olmaktan korkma. Bütün bu maskelerin hiçbir faydası yok. Kendi maskenizi mi kastediyorsunuz? Adam güldü. Maskem seni rahatsız mı ediyor? Yüzünüzü göremiyorum. Maskeniz tabii ki de beni rahatsız ediyor. Haklısınız. İnsanın yüzüne bakarak birçok şeyi öğrenebiliriz. Mesela sana bakarken güç görüyorum. Bütün seyircilerimizden çok farklı olduğunu görebiliyorum. Ne anlamda? İstesen gerçekten kötü biri olabilirdin. Kötü biri mi? Evet, çünkü içindeki güç kötü bir güç. Yerinden kalkıp yanına geldi ve arkanda durdu. Sonra omuzlarına dokunup iyice yaklaştı. Öyle ki nefesini boynunda hissedebiliyordun. Ve bu benim çok hoşuma gidiyor. Öyle mi? <laughs> Senin bu iyi kalpli insan maskenin diğer tarafından kötü olması hoşuma gidiyor. Neden öyle olduğunu düşünüyorsunuz? İnan bana, maskelerden çok iyi anlarım. Yerine döndü. Bir ara maske yapımında yer aldım. Şehrin en iyisiydim. İnsanlar bana sipariş verebilmek için başka şehirlerden geliyordu. Kapı çaldı. Girin. Affedersiniz, sizi rahatsız etmek istememiştim. Sorun yok. O ara yine bir sipariş üzerinde çalışıyordum. Arka arkaya birkaç kez gelmişti ve onun bu inadı beni sinir etmeye başlamıştı. Neyse ki bunu belli etmiyordum.
Otur, yapım sürecini mi merak ettin? Evet. Çenesinde bir iz vardı ve bu izden utanıyordu. Ve o yüzden sürekli onu eliyle kapatmaya çalışıyordu. Aslında ne kadar güzel bir kız. Yani çenesindeki iz çok da kötü görünmüyor. Bir kapatıcı olsaydı o zamanlar hallederdi. <laughs> Şu an ne yapıyorsunuz? Venedik maskesini. Çok zor olmalı. Hiç de değil. Bauta maskesini yapmak çok daha zor. Seni bir esas alabilir miyim? Tamam. Ay ya da yok, tamam. Yeme içmeye engel olmayan bir şekle sahip. Maske takanın sesini bile değiştirebiliyor. Vay be! Venedik maskesi çok daha basit. Alçı kalıbı yağlanır ve bir kat papye maşe sürülür. Ardından her şey cilalanır ve göz yeri kesilir. Peki papye maşeyi hangi malzemeden yapıyorsunuz? Her bir ustanın kendi çalışma sırrı olmalı değil mi? Haklısınız. Maskelerin fiyatları yüksek mi? Korkarım öyle bir eşyaya ancak aristokratlar sahip olabilir. Genç kız üzülüp eliyle çenesini kapattı. Maskeyi bitirdikten sonra bir tane daha yapmıştım. Al bakalım. Bu bana mı? Evet. Ama o kadar param yok. Hediyem olsun. Ah! Ayaklarıma kapılıp ellerimi öpmeye başladı. Size o kadar minnettarım ki. Ardından ayağa kalkıp gözlerimin içine baktı ve elbisesindeki elbiseyi çıkardı. Pislik. Ve siz onunla birlikte oldunuz. Sence? Sence olmalı mıydım? Hmm, neden olmasın? Bu çok ahlaksızca, bilemedim. Ee, neden olmasın? Adam arkaya yaslanıp yavaş alkışlayarak kahkaha attı. Öyle mi? Yani sizden bariz hoşlanıyormuş. Hem siz ona çok yardımcı olmuşsunuz. O yüzden evet, neden olmasın? Ya, bil içinde kötü bir tarafın olmadığını söylüyorsun. Bu arada o durumdan yararlanmamayı tercih ettim. Ee, şey söylediğimizde bu çok ahlaksızca dediğimiz zaman da karşında ahlaksız biri var demişti. Yani her durumda tersini söylüyor. Hani biz burada dedik ya işte neden olmasın. O da dedi ya hani ben bu durumdan faydalanmamayı tercih ettim diye. İkinci seçeneği söyleseydik de işte karşında ahlaksız biri var. Hani yaptım demeye getiriyordu. Ama yapmadı. Bir kez daha anlattıklarını düşündüm. Bu anlattığınız olay ne zaman oldu? Adamın ses tonu hemen değişti. Neden soruyorsun? Ne zamandan beri bu tür maskeler aristokrat olmayanlar da sahip olabiliyor? Hem sizinle konuşmanız biraz tuhaftı. Güzel bir hikaye için neler yapmazsın. Biraz sustuktan sonra konuştu. Sana bir şey hediye etmek istiyorum. Gerek yok. Ama ben istiyorum. İzin ver lütfen. Arkadaşlar bir saniye geliyorum. Geldim.
Dışarı çıkıp elinde küçük bir kutuyla geri döndü. Çekiyor mu? Tamam. Seç bakalım. Zarif bir kolye. Bu siyah olan. Cesur bir kolye. Cesur bir kolye. Sade bir kolye. Evet. Bu da çok hoş. Bayağı güzel ama elbisemize bu daha uyumlu. Bir de içimizdeki şeytanı besliyor bu. O yüzden bunu söyleyeceğiz. Tam bir vampirlerin takacağı aksesuar. Bu kolyeyle inanılmaz görünüyorsun. Adamın gözleri parladı. Bu kolyeyi takarsan mutlu olurum. Ay çıkarmam hayatım. Teşekkür ederim. Gerçekten de çok güzel bir kolye. Yanınıza küçük canavar geldi. Efendim, Deri kötü oldu. Mary Deri'nin öldüğünü söyleyip bağırıyor. Mary her zamanki gibi abartıyor. Neyse ben gidip bakayım. Ben de misafirimizle kalırım. Sarah merak etme, sana bir şey yapmaz. Maskeli adam dışarı çıktı. Seni sevdim. Ve senin de küçük canavarı sevdiğini biliyorum. Burada herkes seni sevdi. Hep burada kalsan çok iyi olurdu. Hem bence efendimiz de bunu ister. Arkadaş olalım mı? <laughs> Kıyamam. Bilemedim. Benimle arkadaş olursan senin için her şeyi yapabilirim. Herhangi bir isteğini yerine getirebilirim. Peki hadi arkadaş olalım. İşimize yarayacak. Küçük canavar ayağa fırlayıp alkış tuttu. Aferin sana, iyi düşünmüşsün. Ne anlatmak isterdin? Küçük canavar telaşlı telaşlı yalnız olup olmadığınızı tekrar kontrol ettikten sonra fısıldadı. Her zaman öyle değildim. Millie de, Deri de, lanet olası Bay Eric de. Onlar o zamanlar çoktan unutulmuşlardı ama ben hatırlıyorum. Nasıl hatırladığımı bilmek ister misin? Neyi hatırladığını? Cebini yokladı ve bir şey çıkardı. Yere türlü ufak tefek eşyalar düştü. Bunu işte. Avucunu açtı. Fotoğraf mı bu? Şu küçük canavarın ailesi. Çok zaman geçmemesine rağmen unutmaya başlamıştım. Bu fotoğraf unutmama izin vermiyor. Ama er ya da geç unutacağımı biliyorum. Küçük canavarın sizi sevmesi bir gün birinin hayatını kurtarılmasına sebep olabilir. Tamam. Perdenin arkasında birinin ağladığını duydun. Kim o? Kim mi? Kimse. Küçük canavar telaşlanıp etrafında zıplamaya başladı. Ama sen onu ittirip kırmızı perdeye koştun.
Arkasında kafes varmış. Atta Tony? Burada ne işiniz var? Yardım et. Kadın parmaklara dokunup kafası, kafesi sallayarak çaresizce içinden çıkmaya çalışıyordu. Bir dakika, anahtarı bulmaya çalışacağım. Etrafına bakındın. Kutuya bak, oyuncak kutusuna bak, sirk sanatçıların kostümlerine yokla. Ee, bunu, bunu, bunu yapalım. Kutunun yanında kıyafet askısı vardı. Her bir kostümün kontrol ettin ve sadece birinde işe yarayabilecek bir şey buldun. Ha? bin dokuz yüz yetmiş altı senesi. Fotoğrafta maskeli adam ile ucubeleri vardı. Bu şekilde kaç yıldır gösteri yapıyorlar? Hiçbir şey işe yaramıyordu. Küçük canavar da bir yere kaybolunca onun maskeli adamın yanına kaçtığını anladın. Bekle biraz, yardım çağıracağım. İnsanları kafeste tutan bu cani kim? Da az önce yemek yediğin insan. Dışarı fırlayıp yakalanacağından korkarak eve kadar koştun. Şerif başta anlattıklarını ciddiye almadı ama son derece heyecanlı olman onu ikna etti sanki. yirmi dakika içinde geri geldiniz. Ya, sence şey mi yapacaktı Allah aşkına? Söyleyecek miydi yani? Sizi girişte karşıladılar. Nasıl yardımcı olabilirim? Sarah, öyle çekip gittin. Bir şey mi oldu? Oldu. Oyuncularınızı kafeste tutuyor musunuz? Bu ne saçmalık? Tabii ki öyle bir şey yok. Etrafa bir bakabilir miyim? Tabii. Şerif salona girdi. Onu burada mı gördün? Evet. Şurada. Yeniden kapanmış olan perdeyi gösterdin. Üf, Sarah, burada bak aptallık ettin yani. Şerif Nixon hızlı bir hareketle perdeyi açtı. Adatonin de yoktu, kafes de yoktu. Onun yerine bir yığın kutu ve çeşitli çerçöp vardı. Her şey hep oradaymış gibi görünüyordu. Nasıl ya? Ama... Bir şeyler karıştırmış olabilir misin? Hayır, o buradaydı. Kendisine sorsak. Adatonin. Buradayım. İyi akşamlar, Şerif Nixon. Bu kızın sizin kafeste kapatıldığınızı iddia ediyor. Doğru mu? Ne saçma, bu kızın hayal gücü pek geniş belli ki. Ama nasıl olur, yalan söylüyorsunuz. E, nasıl olur? Ben... Yanlış anlaşılma olmuş. Her şeyin yolunda olduğuna emin misiniz? Kesinlikle. Maskeli adama baktı. Adam ise sana bakıyordu. Yüzünü görmesen de güldüğünden emindin. Gül, güler tabii ki. Ben bile gülüyorum yani şu an. Rahatsızlık verdiğim için özür dileriz. Sorun değil. Sizi geçireyim. Bir de böyle rahat tavırları yok mu?
Size yalan söylemedim, yemin ederim. Bu adamdan ben de hoşlanmadım. Bana inanıyor musunuz? Şimdilik bir şey söylemeyeceğim. Üf. Derek sizi oturma odasında bekliyordu. İçeri girdiğiniz an ayağa fırladı. Ne olmuş? Uzun hikaye. Baba, karakoldan aradılar. Orada ne olmuş? Bilmiyorum ama sen yokken sürekli aradılar. Enteresan. Şerif telaşlı telaşlı karakol numarasını çevirdi. Bensiz hiçbir şey yapamıyor musunuz siz ya? Derek ile ikiniz Bay Nixon'un yüzünün değiştiğini merakla izliyordunuz. Telefonda duydukları onu şok ettiğine benziyordu. Babası telefonu kapatınca Derek sordu. Ne olmuş? Tüh, bu da sorup sorup duruyor, kıyamam. Şerif sandalyeye oturup toparlanmaya çalışarak biraz sustu. Şehrimize gelen o ünlü re- re- benzetir ressamı müzede ölü bulunmuş. Tablonun kopyasını çıkarırken resmen çalışma ortasında çok şok geçirip vefat etmiş. Kalbi durmuş. Hem ne? Tablo tuhaf bir şekilde kaybolmuş. Tabloyu gören son kişi müzedeki rehber ile kardeşi olmuş. Neydi ismi? Vişne. Aynen Vişne. Olamaz. Dırırım. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve sizi morluyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.